Arkadaşlar merhaba. Ee, yepyeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomda size WhatsApp'ın bazı özelliklerinden bahsedeceğim ve en son sürümünü açıklamalar kısmında link olarak paylaşacağım. Oradan indirebilirsiniz arkadaşlar WhatsApp'ın en son sürümünü. Ve e, videoma geçmeden önce de arkadaşlar size birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar malum dünya genelinde bir virüs olayı çıktı. Ve bu virüs de gerçekten çok ciddi arkadaşlar. Lütfen ama lütfen bu virüsü ciddiye alalım. Gereksiz olmadığı sürece sokağa çıkmayalım arkadaşlar. Bakın bu gerçekten çok, yani insanın yakınına gelmediği sürece bu bir şaka gibi ama insanın yakınına geldiği zaman anlayabiliyor virüsün ne kadar etkili olduğunu. O yüzden kimse mecbur kalmadıkça dışarıya çıkmasın arkadaşlar. Ya ben çıkayım bir gezeyim, beş dakika tur atayım, geleyim, bir şey olmaz demeyin. Yani bilemezsiniz, yanınızdan geçen birisinden bulaşabilir veya belki sizde vardır bir başkasına bulaşabilir. Allah göstermesin, Allah korusun. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi gerekmedikçe, mecbur kalmadıkça dışarıya çıkmayalım. Herkes evinde dursun arkadaşlar. Global Teknoloji ailesi olarak ben bunu sizden rica ediyorum arkadaşlar. Başta güzel ülkemiz Türkiye'miz olmak üzere tüm dünyaya da geçmiş olsun diyoruz ve inşallah en yakın zamanda bu virüs illeti de dünyanın üstünden kalkar arkadaşlar. Ve videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim sizlere. Ee, ben WhatsApp'ın açıklamalar kısmında dediğim gibi linkini vereceğim. Siz oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Ki ben bu WhatsApp'ta mesela size birkaç özelliğinden bahsedeceğim. Zaten diğer videolarımı izleyen arkadaşlar bilirler. Ee, WhatsApp'ın köşedeki üç noktaya tıkladıktan sonra en üstteki U-Mount'lar var arkadaşlar. Buraya tıkladığımızda WhatsApp'ı biz buradan e, sil baştan yaratabiliyoruz. Yani istediğimiz bir şekilde istediğimiz her şeyini, yani bütün her şeyini sil baştan yaratabiliyoruz. Kendimize göre renklerini, emoji renklerini, yani her şeyi, yazıları, durumdaki yerleri, her şeyi biz kendimize göre ayarlayabiliyoruz. Öncelikle onu söyleyeyim arkadaşlar size. Mesela ana ekranda size gösterebileceğim bazı özellikler var arkadaşlar. Bu bazı özelliklerde de mesela e, ana ekrana tıklıyoruz arkadaşlar ve statüs, bu yani durumlardan bahsediyor ve durumlarla ilgili bu arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi önceden bu beş dakikalık e, durum paylaşma olayı yoktu. Bu beş dakikalık durum paylaşma olayı yeni gelen en son sürümde çıktı arkadaşlar ve bunda da beş dakikalık, önceden otuz saniye paylaşabiliyordu.
Ee, şimdi beş dakikaya kadar videoları paylaşabiliyorsunuz. Bu tiki açarsanız ama arkadaşlar bak bunu açarsanız paylaşırsınız. Bu kapalı olursa yine otuz saniye paylaşırsınız. Onu söyleyeyim. Ben de kapalı duruyor. Ben pek fazla video paylaşmıyorum durumlarda. Hatta hiç paylaşmıyorum ama video paylaşan kişiler için en güzeli budur. Bunu açarsanız arkadaşlar bu şekilde beş dakikalık videoyu da paylaşabilirsiniz. Onu söyleyeyim arkadaşlar size. Ve bunu da dilerseniz açarsınız, dilerseniz de kapatabilirsiniz. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ve bakın burada durum güncellemeleri çubuğu, durum güncellemeleri metni. Bakın burada renkleri ayarlayabiliyorsunuz. Durumdaki renkleri falan her şeyini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar burada. Çok kolay bir şekilde buradan bunu ayarlayabilirsiniz. Onu öncelikle söyleyeyim sizlere. Ve konuşma ekranına gelirsek arkadaşlar. Konuşma ekranında da sizlere gösterebileceğim. Burada bir özelliğini arıyorum arkadaşlar. Diğer seçeneklerde mi acaba ki? Onu bulunca size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi en üsttekine tıkladığımız zaman burada bakın burada gördüğünüz gibi aynen burayı, bu özelliği arıyordum arkadaşlar. Bakın en üsttekine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada gördüğünüz gibi kontrast diye yazıyor arkadaşlar. Burada mesela okundu bilgisini gizleyebiliyorsunuz, iletildi bilgisini gizleyebiliyorsunuz, oynatıldı, yazıyor, kaydediyor bilgisini, bunları gizleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları gizledikten sonra sizin okuduğunuzu dahi anlayamıyor. Yani mesela siz cevapladıktan sonra yeşil tıka dönüyor bazı şeylerde. Mesela diyor ki cevapladıktan sonra mavi tık olsun. Mesela bunu açarsanız bu şekilde, mesela size birisi mesaj attığı zaman siz o kişinin mesajını okursunuz ama karşılık vermediğiniz sürece o sanki siz o mesaja hiç bakmamış gibi olursunuz. Bunu açarsanız eğer. Ama bu böyle kapalı olursa siz mesajı okudunuz mu zaten otomatikman mavi tık oluyor. Ama bunu açarsanız mesajı okursunuz. Eğer cevap verirseniz mavi tık olur. Ama cevap vermezsiniz dediğim gibi o hala sanki okunmamış gibi çift çizgi olarak kalır arkadaşlar. Zaten burada mesajların silinmesini engelle otomatikman olarak açık oluyor ve anti delete statüste durumlar yani arkadaşlar. Mesela bir arkadaşınız durum yaptı ve on saniye sonra onu geri çekti. Artık siz onu normal durum yapmış gibi yirmi dört saat boyunca görebiliyorsunuz. Zaten silindiğinde üstte köşede küçük bir simgeyle anlayabiliyorsunuz arkadaşlar silindiğini. Onu da söyleyeyim sizlere.
Ve mesela arkadaşlar e, görüntü çözünürlüğünü de ayarlayabiliyorsunuz. Ben bunu bir megabayt olarak ayarladım ve gerçekten güzel gönderiyor görüntü kalitesini. Ama siz bunu yükseltirseniz eğer dört beş megabayta kadar yükseltirseniz, en yükseği şu an altı megabayt. Yani yükselttiğinizde görüntünün hangi kalitedeyse o kalitede karşıya götürüyor. Normalde WhatsApp'tan mesaj gönderdiğiniz zaman resimli mesajlarda görüntü kaliten çok da yüksek olsa düşük gidiyor ve birazcık resmi yaklaştırdığınızda işte o zaman anlıyorsunuz görüntü kalitenin ne kadar düştüğünü. Ama bunu açarsanız görüntü kalitesi oldukça kaliteli bir şekilde karşı tarafa gidiyor ve bu en son güncellenen WhatsApp'ta arkadaşlar iki yüz elli kişiye toplu mesaj gönderebiliyorsunuz. iki yüz elli kişiye, yani önceden beş kişiye mi ne toplu mesaj atabiliyordunuz, ondan sonrasını atamıyordunuz. Ama bakın arkadaşlar, burada bu tiki açarsanız eğer, bu tiki açtıktan sonra iki yüz elli kişiye çok rahat bir şekilde mesaj gönderebiliyorsunuz toplu mesaj olarak, hiç fark etmiyor. Ama bunu açmanız gerekiyor. Açmazsanız gönderemezsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Ondan sonra mesela burada kişiye özel duvar kağıtları da var arkadaşlar. Bunu açtıktan sonra eğer onun altındaki profil resmini duvar kağıdı olarak ayarla dersek bu şekilde, bunu da açarsak kimle yazışırsak eğer arkadaşlar, kime mesaj atarsak o kişinin profil resmi ekranda duvar kağıdı olarak gözüküyor. Bunu açarsak eğer, açmazsak zaten normal yazışma duvar kağıdını görebilirsiniz. Bu da o arkadaşlar, onu da söyleyeyim sizlere. Ve sizlere bir özelliğinden daha bahsedeceğim bunun arkadaşlar. Mesela ana ekrana gelip burada ana ekran tuşu var arkadaşlar. Ona bastıktan sonra en üsttekine de tıkladıktan sonra burada mesela Enable Instagram Like Stories. Bunu açtıktan sonra arkadaşlar durum WhatsApp'tan kalkıyor. Yani şöyle kalkıyor. Artık yazıştığınız kişileri durum yapmışlarsa sanki Instagram gibi düşünün. Ya nasıl Instagram'da bakarken sayfalara hikayeler üstte yuvarlak gözüküyor. Bunu da açtıktan sonra arkadaşlar, yani bu tiki de açtıktan sonra yuvarlak olarak üstte görükür. Yani durum tarafına geçip de kim durum paylaşmış diye bakmanıza gerek kalmıyor. Instagram hesabı üstte her durum yapan kişi o şekilde gözükmüş oluyor. Onu da söyleyeyim sizlere. Bunu açarsanız eğer, kapalı olursa da zaten kullanamazsınız. Onun bir altındaki de uçak modunu gizliyor bu şekilde. Uçak modunu da bu şekilde gizleyebilirsiniz arkadaşlar.
Kişiye özel bildirim sesi de koyabiliyorsunuz aynı yerden. Buradan istediğiniz bildirimi kişiye özel seçebiliyorsunuz arkadaşlar. O özellik de var. O da çok iyi. Onu da istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Ve onun altında parola değiştir, desen değiştir, kurtarma sorusu. Yani burada WhatsApp'a özel şeyler de koyabiliyorsunuz. Şifreler de çok rahat bir şekilde koyabiliyorsunuz. Ve şimdi size buradan bahsedeyim birazcık da arkadaşlar. Burada mesela diyelim ki çevrim içi son görülme durumu diyor. Mesela bunu kapattığımızda arkadaşlar bakın mesela şu an kapalı, şu an açık. Kapalı olduğu zaman bakın üstte yedi var. Yeşil yuvarlağın içinde yedi yazıyor. Bunu açtığımız zaman onun üstündeki on line kayboluyor. Bakın. Ama kapattığımız zaman açık oluyor. Bunu kapalı tutun. Bu nedir mesela? Diyelim ki altı kişiyle yazıştınız. İsimleri üst üste duruyor yani. altı kişiyle yazıştınız, isimleri üst üste duruyor. Kim çevrim içi, kim değil diye düşünmenize gerek yok. Zaten birisi çevrim içi olduğunda hemen onun karşısında çevrim içi diye yazıyor. Kim çevrim içi olursa olsun bu, bu şekilde kapalı olursa, ama bakın kapalı bu şekilde olursa çevrim içi olduğu yazıyor. Ama açık olursa çevrim içi olduğu yazmıyor arkadaşlar. Onu da sizlere söyleyeyim. Bu da güzel bir özellik. Onu da kullanabilirsiniz. Şu an sizin için en faydalı özellikleri gösteriyorum arkadaşlar. O yüzden böyle şey yapıyorum. En son görülmeyi dondur da var burada. Mesela son görülmeyi dondur yaptığınızda son çıkış saatiniz neyse artık bu tiki açtıktan sonra son çıkış saatiniz neyse WhatsApp'tan çıktıktan sonra o yazar ve tekrar geri girseniz bile bu açık olduğu sürece sanki hiç WhatsApp'a girmiyormuşsunuz gibi son görülme çıkış saati orada yazar. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar, siz de bir başkasının girip çıktığını göremezsiniz. Eğer bu açık olursa ve siz gizlemiş olursanız. Bu açık olup siz gizlemiş olursanız göremezsiniz. Ama bu kapalı olursa sizin giriş çıkış saatlerinizi gösterir ve siz de bir başkasının saatini görebilirsiniz. Ama ben bir başkasınınkini görsem de olur, görmesem de olur. Kimse benim girip çıktığımı görmesin istiyorsanız bunu açarsınız ve ondan sonra diyelim ki bunu açtıktan sonra şu saatte çıktıysanız eğer bir hafta sonra bile girseniz artık o orada sanki bir hafta önce girmişsiniz, daha hiç WhatsApp'a girmemişsiniz gibi olur. Karşı tarafa öyle gözükür. Bunu da sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Burada mesela durumları gördüğümü gizle var. Durumları gördüğümü de bunu açarsanız hangi duruma bakarsanız bakın sizin duruma baktığınızı göstermiyor arkadaşlar. Bu da o. Bunu da öylelikle söyleyeyim. Dediğim gibi açıklamalar kısmında linkini vereceğim. Oradan indirebilirsiniz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Eğer çektiğim videoyu beğenmiyorsanız arkadaşlar yorumlarda bana bildirin. Deyin ki işte bu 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 sebepten beğenmedim. Yani videoyu beğenmeyebilirsiniz. Herkes videoyu beğenecek diye bir şey yok. Ama yorumlarda bana bildirin ne türden beğenmediniz yani, anladınız mı? Bunu sizden çok çok rica ediyorum. Bana yorumlarda bildirin arkadaşlar. Videom bu kadardı. Bundan sonraki videomda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Evde kalın. Mecbur olmadıkça dışarıya çıkmayın. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.